La lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Kırık bir lambanın altında takılırız. Bir sigara bir birayla ortam yaparız. Hiçbir zaman kardeşlerimizi kırmayız. İçimizi döker besteyle anlatırız.
Ağaçların yaprakları gibi dökülen, olumsuzluklara karşı hiç pes etmeyen, mutlulukların da anlamını iyi bilen, kırık bir cam gibi hep eksik gösterilen.
Yakup Vardar kardeşimi çok seviyorum.
Eyvallah.
Onu GaziOsmanPaşayaa bekliyorum. BURSA'da yaptıklarını unutmuyorum. Bir kez daha ona teşekkür ediyorum.
Teşekkürler karşılıksız kalmaz bizlerde.
Adamsın.
Bir de karşımdaki OSMANPAŞA'Lı ise.
Eyvallah.
Tebessümler hiç eksik olmasın yüzünde. Öz kardeşinden sana geliyor bu beste.
Haydi. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Hey.